Arkadaşlar yeni bir videodan, yeni bir maçtan hepinize merhabalar. Bugün Türkiye Bulgaristan milli maçımızı izleyeceğiz. İnşallah tabi bu milli maçtan galip biz geleceğiz. Daha önce Bulgaristan'a karşı galibiyetlerimiz var zaten. Ee, o yüzden benim şüphem yok bu gecenin galibinin biz olacağımıza. Başarılar diliyorum Türkiye milli takımımıza. Bu arada milletimizin başı sağ olsun, askeri tip uçağımız düştü ve şehitlerimiz vardı. Tüm Türk milletinin başı sağ olsun diyelim. Şimdi yorumlarımızı alalım ailemizden, ardından maçımıza geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. İnşallah biz yeneriz. Zaten gönlümüzden geçen de Türkiye'nin yenmesi. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bugün Türkiye Bulgaristan maçı izleyeceğiz. İnşallah Türkiye yener. Skor tahminine de gelecek olursak eğer dört bir ya da dört sıfır Türkiye yener.
Tüm Türkiye'mizi üzen elim bir kaza sonucu şehit olan bütün askerlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Allah ruhlarını şad eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Bütün ailesine, tüm Türkiye'ye sabırlar diliyorum. Bu akşamki milli maçta tabii ki kalbimiz milli takımla beraber atıyor. Bulgaristan'ı daha önceki maçta yendik zaten. Bu akşamki maçta da galip geleceğimize inancım tam. Milli takıma başarılar diliyorum. Tekrar tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Allah bütün şehitlerimize rahmet eylesin.
Arkadaşlar maç başladı.
Arda.
Türkiye'mize başarılar diliyoruz.
Çok iyi geldik.
Güzel paslarla Bulgaristan yarı sahası, ceza sahasına yaklaştık.
Oğuz açtı ayağından çekti Oğuz. Kapandı Bulgaristan. Oğuz döndü yaya. Kaptan Hakan. Hakan taşıdı. Hakan baktı içeriye.
Hakan sıfırdan bir orta.
Çevirdi. Arkada kimse yok.
Kimse yoktu ortada be.
Hatamız devam edecek. Ferdi orada.
Girin öyle da ya.
Çevirdi.
Hakan kesti.
Kafa!
On.
Az farkla dışarıya.
Hayır.
Yedik golla.
Aynı ikili.
Ben de ya.
Of.
Harbiden ha.
Aynı ikili. Geri kazandı.
İsmail söktü aldı topu.
İsmail verdi pasını Kerem. Şimdi Ferdi öne çıktı. Verdi Kenan'a. Kenan nefis geçti.
Kenan'dan güzel bir çalım içeriye çevrilmeye çalıştı ama savunma müdahale etti.
Kenan çevirdi içeriye. Kalabalık Bulgar savunması. Biz de çizgiye kalabalık bastık.
Arkadaşlar yine sağ taraftan,
Arda.
sağ kanattan güzel boşluk arıyoruz.
Zeki pas istiyor. Geriye Hakan. Hakan terste Kenan'a baktı.
Evet, kanat değişti.
Yüksek top Kenan'a. Kenan göğüs kontrol. Kenan döndü geriye. Tüm hatlarımızla rakibin birinci bölgesine yerleştik şu anda. Abdülkerim. Hakan Çalhanoğlu. Geride Merih.
Ama kendi sahamıza kadar geri geldik.
İsmail. Kenan nefis geçti yine. Kenan çevirdi.
Kenan güzel sıyrıldı, çevirdi.
Kerem. Kerem.
Ah be!
Kerem.
Hayır ya.
Kerem vurdu, direğin yanından geçti gitti ya.
Kerem Aktürkoğlu. Çok yaklaştık gole.
Arkadaşlar kaleyi tam karşıdan gelen noktadan frikik kullanacağız.
Merkezi tabii. Kenarları çok kapatıyorlar. Ha, şu kenarın geliyor soldan ama bizim sağ tarafımızı iyi kapatıyor.
İnşallah gol olur.
İşaret geldi. Hakan geldi. Hakan penaltı beklentisi var.
Hakan vurdu barajda.
Walsh penaltı.
Penaltı!
Yes.
El gel.
Penaltıyı verdi maçın
E.
Aynen.
hakemi.
Güzel.
Bir saniyelik bir tereddüt ardından beyaz noktayı
Arkadaşlar penaltıdan bir golümüz var.
Evet.
gösteriyor.
Skor vardı, hemen düzelttim hatta.
Tabii ki pozisyon kontrol edilecek.
Evet.
Topun başında Hakan Çalhanoğlu.
Serbest vuruştan olmadı. Penaltıdan olsun. Mitov'a baktı.
Gol!
Gol.
<laughs> Gol!
Gol.
Gol arkadaşlar. Bulgaristan karşısında bir sıfır öndeyiz. Aha.
Yaratabiliriz.
Oo bravo.
Kerem taşıyor şimdi.
Güzel çıkma şansımız var.
Kenan Yıldız tek başına dört Bulgar'ın arasında destek bekledi.
Kenan Yıldız gidiyor.
Kenan çekti.
Oo, tek başına.
Şimdi terse Arda, savunma
Hey ya.
Ah.
girdi araya. Bir baskın atak
Ah be.
Ha.
kovaladık. Ferdi ile top yine bizde.
Hep senin yüzünden Erdem ya.
Kerem iyi döndü.
Uy.
Haydi Kerem. Kerem kaleci.
Ah be.
Be,
O ne lan?
Kaleci Mitov.
çok güzel geldik.
Çok iyi aldı.
Korner.
Ne biçim aldın öyle
Oğlum neler
Çok güzel yaptı.
ayağını la?
yapıyor ya?
Ne yaptın Kerem sen?
Çok güzel.
Kerem Aktürkoğlu.
İlk kontrolü, o topu alışı harika Kerem'in, işte bakın of. Plase köşeye Mitov'dan
Bir de gol alsan.
Gol olsaydı bu, bu, bu harekete gol yakışırdı ya.
gerçekten birinci sınıf bir kurtarış.
Bence de tam köşesi.
Şimdi
Aa, kaleci kurtarmış yani.
Ee, arkadaşlar güzel geldik.
yine bir iyi kontrol Kenan. Kenan ceza sahasına girme çabası.
Kenan çok oynadın toplam. Pas at daha ya.
Kenan karşıladı onu orada.
Esme de
Ruse.
Esme daha koçer da.
Top yine bizde.
Tehlikelerde.
Oy, tüm Türkiye'yi ekrana kilitledi.
İçeride.
Pardon. <laughs> Pardon paşam.
İsmail bir kaldı Despodov.
az adamla yakalandık.
Soldan destek bekledi.
Oo, kötü geliyorlar ha.
Ya o iş
Oraya doğru
Ama yok, hiçbir şey olmaz.
bitti.
Zeki. Zeki çok iyi koştu geriye.
O iş bitti, aynen öyle.
Ferdi çok iyi yere.
Evet.
En arkada gol pozisyonu.
Lan oğlum niye vurmadın?
Lan niye oğlum? Kaleye vursana ya.
Ya.
Kaleye vurmadı Zeki. Atağımız devam edecek. Arda. Arda. Arda.
Arda vurdu, kalecide kaldı.
Soldan kaleye, kaleci Mitov.
Oğlum kaleye vur, kim atarsın orada?
Normal orada durması lazım.
Ya he ya.
Zeki içeriye çevirdi.
Hey ya, yaptı işe bak.
Zeki güzel gitti.
Zeki. Kerem içeri hareketlendi. Oğuz da öyle. Oğuz çevirdi içeriye.
Yahu.
Allah'ım abi kimse girmiyor mu ya?
Ah.
Yine kimse yok. Ayrıldı barajda.
Evet, Bulgaristan'ın kaleyi tam karşıdan gören bir noktadan serbest vuruşu var.
İsmail geçti oraya. Kaptan Despodov. Topun gerisi.
Düdük geldi.
Despodov baktı kaleye Uğurcan.
Kullandı Uğurcan.
İki hamlede kontrol Uğurcan.
Bravo Uğurcan.
İki.
Sağından attı, solundan geçti
Solundan attı.
Hadi oğlum.
Zeki.
Sağından geçti rakibinin.
Git biraz daha.
Baktı içeriye Zeki.
Zeki
Çok güzel.
Çevirdi. Arkaya gelmedi.
ortaladı ama yine içeride çoğalamadık.
Biraz daha gideceydin ışığım ya.
Yine Kenan'a. Kenan kontrol.
Uf, çok güzel paslaşmalar.
Haydi Kenan çevirdi.
Kenan içeri.
Kerem.
Ah be.
Hadi ya.
Hayır ya, ah be.
Yine Mitov.
Ya ama düzgün vursana
Kerem
Ya sert
oğlum ya.
Aktürkoğlu ikinci kez
vuranla da ya.
Sert vurdu.
çerçeveyi buluyor.
Evet.
Maç bitti.
Maç ilk
Ve maçın hakemi
İlk
yarı bitti büyük
ilk
yarı bitti.
ihtimalle.
yarının son düdüğünü çalıyor. İlk yarıda tek gol.
Hemen maç sonu yorumu alalım. Şey, ilk devre arası yorumu alalım arkadaşlar.
Hakan Çal.
Ben de güzel bir Türkiye Bulgaristan maçının ilk yarısını izledik. İlk başta on sekizinci dakikada Hakan'ın attığı golle bir sıfır öne geçtik. İyi yani bir gol daha atsaydık kırkıncı dakikalarda güzel olurdu. E, ikinci yarıya bakacağız.
Türkiye hızlı başladı. Bulgaristan'ın da hata oldu ama tabii ki de e, etkisiz oldu. E, ataklar bulduk. Golleri atamadık ama final pasları ya da final tercih pasları yanlış da olabilir, bilmiyorum. Ama adam akıllı oynasaydık ya üç ya da dört gol atmıştık diye düşünüyorum.
Erdem'in de dediği gibi Türkiye maça hızlı başladı. Güzel de ataklarımız oldu. Yalnız ceza sahasının içinde fazla adamla e, bulunamadık.
Evet.
Yapılan ortalarda kenardan özellikle Kenan'ın ve Oğuz'un, Zeki'nin yaptığı ortalarda ceza sahasının içinde fazladan bulunduramadık. Ya final paslarını yanlış yere verdik ya da orada adamımız olmadı.
Son vuruşlarda etkisizlik yani Kerem'in bir iki vuruşu oldu yani ayağına oturmadı belki ama böyle çok iyi oynuyormuş gibi göründü. Bulgaristan önceki maça nazaran biraz daha toparlanmış, biraz daha futbolunu ilerletmiş, alan savunmasını iyi yapıyor. İkinci yarı inşallah bu şeyi çözeriz. Gol ya da goller buluruz. İkinci yarı başarılar diliyorum.
İnşallah. Çok sağ kanattan atak denedik. Biraz da sola, solu da artık oyuna dahil edersek çok güzel olur diye düşünüyorum. İkinci yarıda görüşürüz.
Bastı ara verdi.
Arkadaşlar ikinci yarı başladı.
Günün başarılı isimlerinden çalışansı Hakan dörde beş geliyoruz.
Türkiye'mize başarılar dileriz. Aha avantaj geldi. Top bizde.
Sağ kanada Kerem bıraktı. Oğuz çekti, baktı Kerem'e.
Bence sola at.
Kerem de bıraktı ama orada kimse yok.
Kerem ya.
Ya
Yerden
Abi şu pas tercih.
sen niye bırakırsın oğlum?
mutlaka veriyorlar diye düşünüyor.
Kim vuracak onu da?
Haydi Oğuz.
Yani güzel geldik.
Oğuz çevirdi. Haydi Kerem!
Oğuz içeri. Ah be.
Ya, ya.
Of.
Yere vurdu onu ya.
Dördüncü kez gole yaklaşıyor. Kerem Aktürkoğlu bu akşam aldı.
Tam kafana geldi da uşuğum ya.
Güzel kazandık topu.
Arda Güler. Arda taşıdı.
Arda'yla geliyoruz.
Arda, Arda pasını veremedi.
Bu maç evet, Arda'da bir problem var bu maç. Geldik mi sanki?
Ceza sahası Kenan. Kenan çekti. Haydi Kenan.
Kenan!
Vay bok yine bak ya.
Hayır ya.
Kenan çerçeveyi bulamadı.
Nasıl öyle iyi?
Vur!
Kenan. Yine dört oyuncumuz içeride. Oğuz yerden çok iyi yere Arda atladı.
Hadi.
Lan vursaydın ya!
Arda bir vuruş.
Ya hayır ya Arda ya.
Kim bıraktı onu ya?
Arda.
Korner Arda.
Korner. Kenan geçti rakibini.
Aferin lan. Abi Kenan çok güzel oynuyor.
Kenan Yıldız. Kenan yine gitti. İçeri girdi.
Kenan!
Çevirdi. Haydi artık. Arda.
Oho.
Abi herkes birbirine ikram ederse bu topa kim vuracak ya?
Devam Kaan'a.
Yeah.
Kaan harika. Rusev.
Bulgarların bir hata var şimdi.
Tehlikeli geldi Bulgaristan. Rusev Uğurcan.
Uğurcan tuttu var ya.
Oo, bravo.
Bir kurtarışı Uğurcan.
Son anda Uğurcan.
Gol oluyordu lan.
Harbi goldü yani
Süpersin Uğurcan.
Gol oluyordu.
neredeyse.
Bizimkiler atmasın.
Rusev'e baktı içeriye Hakan.
Bu maçı yenmemiz lazım. İkincilik var işin ucunda yani.
Yani.
Hakan çevirdi içeriye.
Gol be!
Gol.
Gol be!
Gol!
Gol.
Oh be!
Gol, gol,
Oh be,
Kendi kalesine.
gol!
rahatladık, gol.
Ters bir vuruş.
iki sıfır.
Ters bir vuruş, gol.
Ters bir vuruş. Top ağlarda.
Aslında onu bizimkinin atması lazımdı.
Aynen yani.
Yani adam dedi ki, baktı ki ya siz atamayasınız, en azından dedi ben atayım.
Verdi. Abi de o yapmıştı. Yusuf, haydi Yusuf, Yusuf.
Vur.
Hayır ya.
Yusuf'a bir gol yakışırdı be.
Kaleci.
Ah be.
Aha maç bitti.
Yani gol, golümüz gitti.
Sayısız fırsat, sayısız pozisyon.
Hemen bir maç, maç sonu yorumu alalım arkadaşlar.
iki sıfırlık galibiyet.
iki sıfır yendik. İkinci yarıda sahada bir vardık bir yoktuk sanki. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
İkinci yarıda Türkiye e, çok gol kaçırdı. Direkten dönen pozisyon oldu. Gol olabilecek pozisyondu. Ama Allah kurtardı bizi. iki sıfır yendik. Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Türkiye ikinci yarı da iyiydi aslında, pozisyonları da buldu ama son vuruşlarda bir şanssızlığımız da vardı bizim açıkçası. Yani Kenan'ın iki üç tane pozisyonu öyle e, direğe çok yakın gitti. Kalecimiz de iyi toplar çıkardı aslında. iki sıfır da iyi bir sonuç. Önümüzdeki maçlarda başarılar dilerim.
Teşekkürler. Arkadaşlar ben bu maç özelinde sadece Arda'yı biraz eksik gördüm açıkçası.
Ama tabi vardı, bu tarz isimler vardı. Ama Hakan'ı, Kenan'ı, Kerem'i gerçekten tebrik ediyorum. Türkiye'mize ikinciliği inşallah hayırlı uğurlu olur. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Sizler de videoyu izleyip beğendiyseniz kanala abone olup yorumda bulunmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.